Yönetim ve organizasyon üçüncü bölüm planlama ve karar verme. Planlama kavramı. Planlama kavramı olarak gelecekteki örgütsel amaç ve hedeflerle bunları gerçekleştirecek faaliyetlerin belirlenme süreci olarak tanımlanır. Buna göre planlama öncelikle geleceğe yönelik bir süreçtir. Gelecekte nelerin, neler yapılacağının belirlenmesini ve bunların hayata geçirilmesini sağlayacak adımların atılmasını gerektirir. Planlamanın unsurları. Bir işletmede planlama unsurlarını gelecek için çizilen projeksiyonlar ile uygulamaya yönelik araçlar oluşturur. Bu da doğrultuda gelecek yönelimini gösteren misyon, vizyon, amaç ve hedefler ile bunların uygulanmasına yönelik araçlar olarak nitelendirilebilecek planlar ve eylemler işletmelerde planlamanın temel unsurları olarak listelenebilir. Misyon ve vizyon. Misyon işletmenin varlık sebebi olarak ifade edilebilecekken vizyon işletmenin kendini ileride görmek istediği yer olarak tanımlanabilir. Misyon ifadesinde işletme olarak kimler için buradayız, kimler için faaliyette bulunuyorsak bunların ihtiyaç ve beklentilerini başkalarından farklı olarak nasıl karşılıyoruz? Faaliyetlerimizi ne tür esasları gözetiyoruz faaliyetlerimizde? Gibi soruların, soruların cevabını verilmiş olur. Vizyon işletmenin nasıl bir gelecek hayali içinde olduğuyla ilgili bir kavramdır. Amaç ve hedefler. Amaç ulaşılması arzu edilen nihai sonucu ifade ederken hedef nihai sonuca yönelik olarak belli bir dönemde gerçekleştirilmek istenen spesifik sonuçlar olarak tanımlanabilir. Amaçlar zaman sınırı olmaksızın genel ve soyut nitelikliyken hedefler belli bir döneme göre belirlenmiş spesifik, somut ve ölçülebilir nitelik taşırlar. Amaçlar geniş kapsamlıdırlar, geneldirler, soyutturlar, uzun döneme yöneliktirler, ölçülebilir olmayabilirler. Uluş, ulaşılması zor ama gerçekçidirler. Hedefler ise dar kapsamlıdır, spesifiktir, somutturlar, belli bir zaman dilimine yöneliktir, ölçülebilirdir, ulaşılması zor ama gerçekçidirler. İşletmenin esas yönelimi, esas yönelimini misyon ve vizyon ifadeleri belirler. Sonrasında işletme misyon ve vizyonun adım adım hayata geçirilmesi sağlamaya yönelik olarak stratejik hedefler ortaya koyar. Stratejik amaç ve hedefler firmanın bütününü ilgilendiren alanlarda belirlenir. Stratejik amaç ve hedeflerin kapsamını firmanın bütününü kapsayacak şekilde şu alanları oluşturabilir. Oluşturulabilir. Pazar, inovasyon yani yenilikçilik, verimlilik şeklinde. Maddi ve mali kaynaklar şeklinde, karlılık, daha sonra yönetsel performans ve gelişim, çalışan performansı ve tutumu, sosyal sorumluluk şeklinde. Planlar ve eylemler. Plan, amaç ve hedefleri gerçekleştirmek için belli koşullar altında yapmaya niyetlenilen yöntemleri, eylem de içinde bulunan koşullarda amaç ve hedefleri gerçekleştirmek için bizzat gerçekleştirilen icraatları ifade eder. Plan çeşitleri. Zaman aralığına göre planlar genelde uzun, orta ve kısa dönemli olmak üzere üç gruba ayrılır. Ekranda tablo şeklinde ifade etmeye çalıştık. Yönetim kademelerine göre planlar stratejik, taktik ve eylemsel şeklinde gruplandırılabilir.
Örgütsel kullanımına göre planlar sürekli ve tek kullanımlık planlar şeklinde değerlendirilebilir. Planlar karşı karşıya kalınabilecek farklı durum ve koşullara göre de sınıflandırılabilir. Evet, zaman aralığına göre uzun dönemli planlar dediğimizde beş yıl ve üzerindeki planları kastediyoruz. Orta dönemli planlar bir ila beş yıl arasındaki planlardır. Kısa dönemli bir yıldan daha az, bir yıl ve daha az. Yönetim kademelerine göre uzun dönemde stratejik planlar hakimdir. Sürekli planlar hakimdir. Daha sonra orta ve orta dönemde ise taktik planlar hakimdir. Orta dönemli planlarda. Kısa dönemde ise eylemsel planlar hakimdir. Ve orta ve kısa dönemli süreçte ise tek kullanımlık planlar hakimdir. Duruma göre ise planlar A, B, C planı şeklinde isimlendirilebilir. Karar verme. Yöneticiler her türlü işlerinde karar verici rolü, rol üstlenmek zorundadır. Yönetici olarak yerine getirmek zorunda oldukları işlevlerden günlük uygulamalarına kadar her konuda karar vererek iş yaparlar işletmeler. Karar verme kavramı. Karar verme belli bir amacın belirlenmesi veya gerçekleştirilmesi ya da sorunun tespiti veya çözümü için mevcut alternatifler arasında seçim yapma süreci olarak tanımlanır. Yönetsel kararlar programlanmış yani rutin ve programlanmamış yani rutin olmayan kararlar şeklinde iki grupta değerlendirilir. Programlanmış kararlar günlük, haftalık, aylık gibi belli bir periyodik, periyodik aralıklarla verilen kararlardır. Diğer yandan programlanmamış kararlar önceden pek kestirme olanağı olmayan, sürekli karşılaşılmayan durumlar için özgün bir şekilde verilen kararlardır. Karar verme modelleri. Rasyonel karar verme modeli. Rasyonel karar verme modeli yöneticilerin daha çok ekonomik temelde hesaplamaların yapılabildiği belirlilik ortamında karar verirken uygulanabilecekleri bir modeldir. Uygulayabilecekleri bir modeldir. Rasyonel karar verme modeli esasen ideal durumu yansıtır. Yapılacak değerlendirmeler sonucunda katlanılacak maliyetin en az olduğu, sağlanacak faydanın da en fazla olduğu seçenek rasyonel karar olarak ortaya çıkabilecektir. Rasyonel karar verme modelinin uygulanabilirliği sayısal hesaplama ve tekniklerin kullanılmasıyla mümkün olur. Günümüzde sonuç matriksi, karar ağaçları, başa baş noktası analizi, lineer programlama, oyun teorisi, ekonomik sipariş miktarı modeli gibi bilgisayar destekli sayısal teknik ve programların gelişmesi rasyonel karar verme modelinin uygulanma olanağını yaygınlaştırmaktadır. Yönetsel karar verme modeli, çoğu zaman yöneticilerin baş başa kaldıkları sorunlar ve amaçlar bulanıktır, ortam belirsizdir. Alternatif seçeneklerin sonuçları hakkında elde edilebilen bilgiler sınırlıdır. Bundan dolayı yöneticiler genellikle sınırlı rasyonellik olarak ifade edilen kısmi bilgiye bilgi ile sezgiye dayalı olarak seçimler yaparlar. Bu şekilde verilen kararlar yönetsel karar modeli olarak ifade edilir. Karar verme modeli olarak ifade edilir. Yönetsel karar verme modelinde kararların nasıl verilmesi gerektiğinden çok gerçekte nasıl verildiğine odaklanılır. Yönetsel karar verme modelinin ortaya çıkan kısıtlar genel olarak üç başlık altında topla, toplanmaktadır. Bunlar sınırlı rasyonellik, minimum ile yetinme ve sezgiye dayalı karardır.
Sınırlı rasyonellik, rasyonel karar vermek için gerekli bilgiye ulaşımın kısıtlılığına işaret eder. Minimum ile yetinme, herhangi bir konuda karar verirken olası bütün alternatifleri değerlendirmek yerine bazı karar ölçütlerini karşılayan bir iki seçeneğe odaklanarak seçim yapmayı ifade eder. Sezgiye dayalı karar ise sezgi karar vericilerin rasyonel analizlerden çok geçmiş deneyimlerine dayanarak alternatif geliştirmelerini ve seçim yapmalarını ifade eder. Heuristik karar veya buluşsal karar olarak da ifade edilen sezgiye dayalı karar yöneticiler tarafından yaygın bir şekilde kullanılır. Politik karar verme modeli. Gerçek kararlar sadece ulaşılabilir bilgiye göre değil, kararların sonuçlarından etkilenebilecek tarafların amaç ve beklentileri dikkate alınarak verilir. Yöneticiler böyle bir iş ortamında karar verirken tarafların farklı amaç ve beklentiler arasında bir denge, denge sağlamaya çalışırlar. Evet, ekranda modeller var. Rasyonel model, yönetsel model, politik modelin kavramları. Rasyonel model, model sorunlar ve amaçlar açık. Rasyonel modelde belirlilik ortamı, alternatifler ve sonuçlar hakkında tam bilgi, rasyonel seçim yapılır. Yönetsel modelde ise sonuçlar ve amaçlar bulanıktır, belirsizlik koşulu vardır. Alternatifler ve sonuçlar hakkında sınırlı bilgi vardır. Sezgiye dayalı sorun çözmek için tatmin edici çözümdür. Politik model, çoklu çatışan amaçlar vardır. Politik modelde belirsizlik ve bulanıklık ortamı vardır. Farklı görüşler, muğlak bilgiler vardır. Koalisyon üyeleri arasında pazarlık ve tartışma vardır. Politik karar verme modeline devam edelim. Bu tür karar verme yaklaşımının uygulandığı modele politik karar verme modeli diyoruz bahsettiğimiz gibi. Politik karar verme modeli varsayımların baskın olduğu ortamlarda yöneticiler bazen manipülasyona bazen de kooptasyona başvurabilirler. Manipülasyon herhangi bir olayı değiştirerek kişilere farklı bir şekilde sunup kişilerin olayı farklı bir şekilde algılamalarını sağlamayı ifade ederken kooptasyon farklı amaç ve beklenti içinde olanları anlaşmazlık konusunun parçası haline getirmek olarak tanımlanabilir. Son tahlilde rasyonel model sorunların ve amaçların açık, alternatif seçenekler ve sonuçların tam olarak bilindiği varsayımına, yönetsel model yönetsel model sorunlar ve amaçlar ile alternatif seçenekler ve sonuçları hakkında tam bilgiye sahip olunamadığından sınır, kararların sınırlı rasyonellik, minimum tatmin veya sezgiye dayalı verildiği varsayımına, politik karar verme modeli ise iş ortamının belirsizliği ve bulanıklığın baskın olduğu çoklu amaç ve beklentilerden oluştu. Kararların farklı görüşler dikkate alınarak pazarlık ve tartışmalara dayalı olarak verildiği varsayımına dayanır. Tabloda bahsettiğimiz gibi. Karar verme aşamaları. Altta en altta sunumun en altında verilen sekiz adım takip edildiğinde kararların etkili ve isabetli verildiği görülmektedir. En altta karar verme süreci var. sekiz adımdan oluşuyor. Karar verme sürecinde ilk adımı sorunun veya amacın doğru bir şekilde tanımlanması oluşturur. Karar verme sürecinin ikinci aşamasında tespit edilen sorunun kaynaklarının analiz edilerek ulaşılması, anlaşılması gerekir. Karar verme sürecinin üçüncü aşamasının karar ölçütlerinin belirlenmesi oluşturur. Karar konusunda ilişkin konusuna ilişkin sorun ve kaynakları doğru bir şekilde teşhis edildikten sonra karar ölçütleri ortaya konduktan sonra sıra artık çözüm için alternatif seçeneklerin geliştirilmesine gelir. Bu aşamada sorunun çözümünün hangi yöntemlerle sağlanabileceğinin ayrı ayrı belirlenmesi gerekir. Sorunun çözümü için alternatif seçenekler geliştirildikten sonra bir sonraki aşamada bu seçeneklerin karar ölçütleri dikkate alınarak analiz edilmesi ve değerlendirilmesi gerekir. Bu aşamada hangi seçeneğin esas alınacağının ölçütlere göre en avantajlı olduğu anlaşılmış olacaktır. Esas alınan karar ölçütlerine göre en olumlu seçeneğin hangisi olduğunun anlaşılmasıyla artık karar vermek için seçim yapmak daha kolay olacaktır. Böylelikle alternatifler arasında seçim yapma aşamasına geçilebilecektir. Bu aşamada alternatiflerin analizi ve değerlendirmesi sonucu ortaya çıkan en olumlu, en olumlu seçenek nihai olarak gözden geçirilerek seçim yapılır. Karar verme sürecinin etkili bir şekilde tamamlanması için verilen kararın uygulanabilmesi gerekir. Son olarak uygulamanın gözden geçirilerek sapma durumunda gerekli adımların atılabilmesi gerekir. Gözden geçirme ve geri bildirim yoluyla o konuyla ilgili yeni kararların verilmesi sağlanır. Evet, karar verme süreci toparlayacak olursak birinci adımımız sorunun veya amacın tanımlanması. İkincisi sorunun kaynaklarının analizi ve anlaşılması. Üçüncü karar ölçütlerinin belirlenmesi. Dördüncü adım alternatif seçeneklerin geliştirilmesi. Beşinci adım alternatif seçeneklerin analizi ve değerlendirilmesi. Altıncı adım alternatif seçenekler arasında seçim yapılması. Yedinci adım seçilen alternatifin uygulanması. Son sekizinci adım ise uygulamanın gözden geçirilmesi ve geri bildirim sağlanmasıdır. Bölüm değerlendirme. Bir işletmede örgütsel amaçların ve bunların gerçekleştirilmesi sağlayacak örgütsel faaliyetlerin önceden belirlenmesi süreci planlama olarak ifade edilir. Önümüzdeki üç yıl içerisinde kişi başı enerji maliyetlerini yüzde beş azaltmak hedef örneği olabilir. Pazar payı, verimlilik, karlılık, sosyal sorumluluk, stratejik amaçların konusu olabilir. Elektrik malzemeleri imalat sanayinde faaliyette bulunan bir işletmede insan kaynakları müdürü bir yıl içinde çalışanları motive edici yöntemler uygulayarak işletmede kişi başı verimlilik oranı yüzde iki düzeyinde artırmayı hedefler. Bu durum, bu durum stratejik hedef örneğidir. İçecek sektöründe faaliyette bulunan bir firmanın genel müdürü insan kaynakları yöneticisinden işe alım sürecinde takip edilecek adımları belirlemesini istemiştir. Bu durum işe alım prosedürleridir. Yani prosedüre örnek olarak verilebilir. Yapılacak işlerin zamana göre belirlenmesi programdır. Daha sonra yöneticilerin rasyonel karar verebilmeleri için en önemli şart tam bilgiye ulaşabilmesidir. Kararların kompleks olduğu ve çoklu çatışan amaçların ve beklentilerin dikkate alınarak verildiğini öngören karar verme modeli politik karar verme modelidir. İnşaat sektöründe bir firma yeni bir projeye başlayacaktır. Proje müdürü geçmiş tecrübelerine dayanarak fazla inceleme yapmadan proje süresini doksan gün olarak belirlemiş ve projede kullanılmak üzere üç yüz bin lira tahsis edilmesine karar verilmiştir, vermiştir. Bu, dur- bu durum sezgiye dayalı karara örnektir.
Örgütsel değişime karşı olanları karar sürecinin parçası haline getirmek kooptasyona örnek olarak kooptasyon tanımında yer alır. Evet, bölüm bu kadar.